Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece aklınızdaki kişi pişman oldu mu? Size yaptıklarına pişman mı? Saçmaladığının farkında mı? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir limon kuvars kristali var. İkinci destede de böyle bir amonit fosili arasında odaklanıp seçin bakalım. Yüzsüz mü yoksa gerçekten <laughs> pişman oldu mu? Çok enteresan konular geliyor ya. Ben çekerken çok eğleniyorum. Çok <laughs> teşekkür ederim yani. Böyle her gece değişik değişik sorular farklı oluyor. Evet, ben şimdi ikinci desteği amonit fosilini kenara alıyorum. Siz gerekiyorsa durdurabilirsiniz daha fazla odaklanmak için, daha rahat seçebilmek için. Limon kuvarsla başlıyoruz. Tılsım üçlüsü, kılıç onlusu, değnek dörtlüsü, ters kılıçası ters. Yok diyor, hiç diyor pişman değilim diyor bu. Bu çok yüzsüz. Bu aşırı yüzsüz. Hatta bu üçüncü kişilerin enerjileri yüzünden de sizinle bozuşmuş olabilir. Yani aranızda böyle aile etkeni, maddi durumlar ya da onun kariyer sorunları ya da başka insanlar etken olmuş olabilir. Araya karmik kişileri bile almış olabilir. Ama utanmaz diyor ki o beni diyor sırtımdan vurdu diyor. Hani sanki yapılan her şeyi siz ona yapmışsınız da bu sütten çıkma ak kaşıkmış. Bu hep sizin iyiliğinizi düşünmüş. Kendine çok güveniyor bir kere. Yani diyor ki benim kendime olan güvenim tam, ben bu ilişkiyi ileri götürecektim. Hatta uzun da bir ilişkiniz olmuş olabilir ya da evliliğe gidecek kadar bu insanla net düşünmüş olabilirsiniz kısa bir sürede dahi. Benim de diyor tamam niyetim böyleydi. Hani ciddi niyetli iyi bir insandım ama diyor o beni diyor sırtımdan bıçakladı. Hava enerjisi ağırlıklı olabilir bu insanın. Toprak enerjisi olabilir, ateş enerjisi olabilir. Araya giren her neyse daha çok onun gururu gibi. Yani onun onuru, onun gururu, üçüncü kişilerin yanındaki itibarı. Diyor ki benim kendime olan saygımı ve güvenimi zedeledi başkalarının önünde. Beni küçük düşürdü diyor sizin için. Yani burada sizin sanki onunla birlikte hareket etmeniz gerekiyormuş da bazılarının karşısında onu bu saygınlık pozisyonundan şu yerlerde sürünme pozisyonuna getirmişsiniz gibi düşünüyor. Bunu sadece sözle de yapmış olabilirsiniz. Hani belki ona kötü bir şey söylediniz ya da bir tartışmada sert konuştunuz vesaire. Hani diyor ki onun yüzünden zaten öyle bir ağladım, öyle bir acı çektim, öyle bir hani derdime yandım ki hani onun hayatımdan çıkması aslında iyi biri oldu. Onun yüzünden çok karanlıkta kaldım, kaderime küstüm, çok Yenilgiler yaşadım. Hatta başım beladan kurtulmadı diyor. Yani bu insan karma da ödemiş olabilir bu arada ama sizi suçluyor. Hani onun yüzünden böyle oldu, onun yüzünden böyle oldu. Belki de kendi yaptıkları yüzünden böyle oldu bu arada. Hani ev hayatında sorun yaşamış, yıkım yaşamış, belki ailesiyle arası açıldı, belki işten çıkarıldı vesaire. Hani diyor ki yok yok diyor, onun yaptıkları yüzünden, belki de beddua ediyordur hala arkamdan, o yüzden böyle oluyorum. Yoksa benim yanlış yaptığım hiçbir şey yok yani diyor. Ve diyor ki hani hem kadere küstüm, çok kötü bir durumdan geçtim. Şimdi ama yeni yeni toparladım, iyiyim. Ama ciddi birliktelik mi, evlilik mi? Ay hayatta bunlara gelemem. Zaten biz onunla eskisi gibi olamayız. O sabredemedi, bekleyemedi beni. Yani bizim onunla artık bir birlikteliğimiz olursa bu bende diyor zihinsel endişe, gerginlik falan yaratır. Aramızda çünkü çok korkutucu veya işte çok engelleyici olaylar geçti diyor. Şimdi geleceğinizi kapatmış bu. Yani bir gelecek olamaz diyor. Bu burada mesela beni erkek dinleyicim varsa sizin için bana şiddet uyguladı. Fiziksel veya ruhsal, hani kötü söz de olabilir. Hani sözlü şiddet de olabilir. Şiddet uyguladı bana diyor. Yani ben görmediğimi onda gördüm, onda yaşadım. Bana karşı gücünü kötüye kullandı diyor sizin için ve bu yüzden size zaten zoraki sınırlar koymuş. Hatta bu insan sizi engellemiş falan olabilir, bloklamış. Sizin böyle isminizi bile görünce kaygı falan <laughs> duyuyor olabilir yani endişeleniyor. Aranızda çok kötü etkileşim olduğunu düşünüyor. Yok yok diyor zaten diyor biz onunla tekrar bir araya gelsek güç mücadelesi olur, yine çekişmeler olur diyor. Ben geçmişte ait tüm bağlarımı zaten kopardım. Onunla da artık görüşmeyi düşünmüyorum diyor. Bir yüzleşme olsa mesela kaçar bu insan. Hani yüz yüze gelmek istemez sizinle. O yüzden pişman da diyemem. Hani pişman olsa zaten yüzünüze bakar. Hani burada diyor ki evet hayatımda kötü günler geçirdim ama bence bunun onunla alakası yoktu. Onun yaptıkları yüzünden bana bu hale düştüm diyor. Ama pişman mı? Sizin gözünüzden düştüğünün farkında mı? Hayır değil. Yani ben bunları yaşarken o benim yanımda da durabilirdi ama bir tekme de o vurdu diyor sanki sizin için. Hani böyle de bir çeşit bu da. <laughs> Bakın burada özellikle de araya üçüncü kişiler girdiyse, ailesi falan girdiyse başkalarını da sanki gösteriyorlar veya bu insan artık hayatıyla ilgili yeni başlangıçlar yapmak istiyor.
Sizden de sanki, siz özellikle de dişil tarafsanız, kadın olan partner sizseniz, sizden sanki çok sürpriz gelişmeler oluyor. Yani sizi öyle bir görüyor ki siz yeni başlangıçlar yapıyorsunuz, sürekli kendinizi yeniliyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Hayatına her an birini alabilir diye düşünüyor sizin için. O yüzden de hani pişman değil. Yani daha yaşı genç, mutlaka birileriyle beraber olacaktır. İşte her an her şey olabilir zaten. Bence vardır, görüşüyordur vesaire gibi düşündüğü için hani ya da şöyle çok süslü, çok bakımlı, kendine çok dikkat ediyor. Hani yaşınız genç olmasa bile işte çok hediye paketi gibi kendini allıyor pulluyor. İşte zaten onun hayatına biri girecektir. O yüzden hiç pişman olmuyorum. Özellikle de erkekse böyle bir bakış açısıyla da bakıyor. Burada özellikle de ayrıldığınıza nedense minnettar ya da bu iletişimin koptuğuna minnettar. Çünkü birbirinizle çok uyumsuzlaştığınızı, son zamanda dediğim gibi çok büyük kavgalar çıktığını düşünüyor. Yani sizi gözden çıkarmış, bu durum için ya kazanacağım ya kaybedeceğim diyor ve sanki kendi hayatımı çiçeklendirmeliyim, tekrar kendimi baştan yaratmalıyım gibi bir enerjiye geçmiş. Bakın diyor ki gururumu incitmene bir daha asla izin vermeyeceğim. Sanki siz onu incitmişsiniz gibi. Eğer yağmurda ıslanmayı seviyorsan seninle yağmurda gezmeye ve sırılsıklam olmaya bile razıyım. Bu insanla yağmurda gezmiş olabilirsiniz. O anıları çok hatırlıyor. Ama buna rağmen diyor ki kendi yolunu keşfet. Ya da şöyle bir durum var. Hani hala seviyor ama sevmesine rağmen gurur meselesi yaptığı için pişman olmadığını da söylüyor olabilir. Sizi düşünüyor geceleri çok ve bunu sanki yaratıcı bir şeye döküyor bu insan. Yani bu sinirini, stresini, sizin ona haksızlık ettiğinizi <laughs> düşündüğü için bir nevi. Bunu böyle yazıya döküyor olabilir, resim yapıyor olabilir, bir şey, heykel yapıyor olabilir, müzik, beste yapıyor olabilir. Hani bir şey yapıyor yani. Yaratıcı bir şey yapıyor bu konuyla alakalı. Sizin bu insanla dual ruh, ruh eşi gibi bir bağlantınız olabilir. Ama karmik ruh eşi de olabilirsiniz tabii ki. Ruh eşleri her zaman hani illa dümdüz gidecek bir düzlem değildir. Karmik ruh eşlerimiz de var.
Size tavsiye, bu vadide taşlar, odunlar bir kuğu gibi görünür. Gözler kör olur. Burada kaybolmak ya da daha iyisini yapmak, yaşamak için ilerlemek istersin. Seçim senin diyor. Yani bu insanı birazcık hani odun, <laughs> bu kişiyi kuğu gibi görüyor olabilirsiniz aradaki aşktan dolayı gözler kör oluyor olabilir. Hani bu kişi sizde kaybolmak istemiyor mesela. Siz de mesela diyor ki burada kaybolmak mı, daha iyisini yaşamak mı istersin? İlerlemek istersen seçim senin diyor. Bu güzel kartları da yine Instagram yıldızım YLDZM17 hesabından temin edebilirsiniz. Bakalım. Evet, dediğim gibi yani sanki hani sonbahar bu insan yeni başlangıçlar yapacak. Yani bir ay içerisinde düşünüyor. Hani yeni artık o da kendi ilişkileri açmak istiyor. Çünkü sizin de açtığınızı düşünüyor. Serbest bırakmış, salmış, öyle de rahat bir tip. Yani diyor ki olan olmuş, biten bitmiş. Ben de artık onu bırakmalıyım. O da beni bırakmalı. Hatta böyle uzunca bir müddet beklemiş olabilirsiniz siz ama bu insan bırakma enerjisinde artık. Yani olan oldu. Biten bitti. Pişman mıyım? Hayır. Üzüldük, üzüldük. Yaşandı, bitti, saygısızca gibi bir tutum içerisinde. Ve bunu sanki işte bu bırakma enerjisini şeyle yapıyor. Sanatsal bir şeyle. Yani ben bu insandan mutlaka sanki bir şey yazıyor, çiziyor, besteliyor, ne bileyim heykel yapıyor hissiyatı alıyorum. Yani sizi rahat bırakabilmek, vazgeçebilmek için. Bir de burada sizi birileriyle çok kıyaslıyor. Bu bir aile üyesi de olabilir, eski bir partneri olabilir, yeni birilerini görüyor olabilir, kıyaslamalar yapıyor olabilir. Çok endişeleniyor. Aslında haksız ama çok endişeleniyor. Ve aranızdaki ufak tefek detayları bile takıp sorun haline getirip bak iyi ki ayrıldık ya da iyi ki iletişim koptu. O beni zaten aldatırdı gibi bir düşüncesi var. Gelecekten korkuyor. Tekrar bir araya gelirseniz bu onun için bir bilinmezlik olacak. O yüzden pişman değil. Çocukluk travması çok olan bir insan. Geçmişinde çok aldatılmış ya da sizi aldatmış olabilir bu kişi. Hani bundan dolayı da çok endişeli. Ve aşırı gururlu. Yani bu aşırı gururu zaten bu insanın hani bu kadar egolu olması onun hatasını fark etmesine de engel oluyor. Onu da söyleyeyim. Her zaman çok gurur iyi değildir işte. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum ilk deste. Hemen gelelim bakalım. İki bize neler söyleyecek.
Çok güzel konuymuş gerçekten. Bakalım. Yaptıklarının farkında mı? Pişman mı? Gözünüzden düştüğünü anladı mı? Değnek dörtlüsü, para kraliçesi ters, değnek ikilisi, kılıç ikilisi. Ha, bu şu an iki kişinin arasında. Çok kararsız. Gidiyor, geliyor. Denge ve huzur sağlamaya çalışıyor kendi hayatında. Ama vicdanen rahat değil, huzursuz. Onu da söyleyeyim. Yani bir böyle rahatsızlığı var. Çünkü sizinle sanki şu an bunun hayatında birisi var. Tamam mı? Ya da sizi birisiyle kıyaslıyor, geçmişten birisiyle. Ve yaptığı bu kıyaslamada sizinle birliktelik daha güzelmiş. O yüzden pişman birazcık. Sizinle bir gelecek şansı varmış, sanki bunu görmezden gelmiş. Onu fark etmiş. Şu an birisiyle beraberse aynı huzuru, aynı mutluluğu yakalayamıyor. Onu söylüyor. Yine burada toprak enerjisi var. Boğa, Başak, Oğlak veya ateş enerjisi çok yoğunlukta. Burada özellikle de mesela şu an hayatında birisi varsa çok gerginlik yaşıyor olabilir ilişkisinde. Ya da başka birisiyle beraber olmayı düşünüyorsa bile ciddi engelleri var size yaptıklarından ötürü. Ama size de dönemiyor. Özellikle de toprak grubu olan sizseniz Boğa, Başak, Oğlak, ki onların huyları biraz sert olur, inat olurlar. Kendimden biliyorum yani. Size de güvenemiyor. Hani bunu size açarsa, bunu size söylerse ve tekrar birlikte olmak isterse siz sanki doyumsuz bir şekilde, bencil bir şekilde, açgözlü bir şekilde ona böyle her gün belki de özür dilettireceksiniz. Ya da bu pişmanlığını bir şekilde dile getir diye tutturacaksınız. Kafasına kakacaksınız. Kendi amaçlarınız için onu kullanacaksınız. Belki de düşmanlaştınız. Belki artık taş kalplisiniz ona karşı, bilemiyor. Çok da hayal kırıklığına uğratmış burada. Kendi de uğramış. Şüpheleri var. Kafası karışık. Ama çok da eleştiriye de kendisi açık bir insan değil. Mesela şimdi bu gelse, size bu şüphelerinden bahsetse, yani ben de haksızdım galiba, senin gözünden çok düşürdüm kendimi dese, Siz onu eleştirmeye kalksanız bu gene sinirlenebilir. Çünkü bunun böyle bir ruhsal bozukluğu da olabilir. Bipolar gibi, iki uçlu duygu durum bozuklukları gibi bir böyle ruhsal bir durumu olabilir. Çünkü çok karmaşık bu insan kendi içinde. Bir uçtan bir uca sürekli gidip geliyor. Yani hep ya en olumluyu ya hep en olumsuzu. Hiç ortası olmayan bir tip ve aslında şey diye düşünüyor. Ya yok herhalde belki de ben saplantı yaptım. Belki de yaşadıklarımızda ben de haklıydım ama ben onu belki de saplantı yaptım. Çünkü böyle bir ruhsal rahatsızlığı da varsa sizi saplantıya dönüştürdüğünü düşünüyor olabilir. Artık bana zaten sırtını çevirmiştir diyor. O yüzden herhangi bir adım atmıyor. Sizi görmezden gelmeye çalışıyor, onu söyleyeyim. Yani adım atmak istese bile o da zaten bana yüz vermez ki deyip, yani size bunları anlatmak istiyor ara ara. Böyle bir geliyorlar. Çünkü geleceği olabilir diye düşünüyor zaman zaman. Hani tekrar belki beni affedebilir mi acaba düşüncesi geliyor bu insanın kafasına. Bu gibi durumlarda hani geleceğinizi görebildiği, kafanın bulutlanmadığı dönemlerde diyor ki acaba internetten, özellikle de internetten sizin resimlerinize baktığında bu durum gerçekleşiyor. Çünkü değnek ikilisi adamın elinde dünya vardır bakar yani. Sosyal medyaya bakıyor, sizi görüyor. Diyor ki acaba ben şimdi buradan yazsam. Bir güç geliyor bu insana. Pişmanım yazsam, işte kendimi senin gözünden düşürdüm yazsam. Bir gelecek olur mu? Ya da olur herhalde. Ama diyor sonra, ama diyor onun diyor fedakar bir yapısı var ama hatayı da kabul etmeyen bir yapısı var. Ben zaten yapmışım yapacağımı. Düşürmüşüm kendimi gözden. İşte bu iki düşüncenin arasında gidip gelmekten bu insanın hareket kabiliyeti kısıtlı kalıyor. Yani size söyleyecek normalde bu söyleyemiyor. Söyleyecek söyleyemiyor. Sürekli aynı döngünün içine düşüyor ve bu onda hatta endişe, gerilim, kaygı oluşturuyor. Huzur istiyor, huzura eremiyor. Vicdanen rahat değil çünkü. Kendi de fark etmiyor. Öyle de bir tip. Tam bir psikopat <laughs> yani. Hani öyle bir bozukluğu da olabilir. Çünkü ruhsal bir bozukluk da veriyor. Yani içsel çok çekişme yaşıyor bu insan kendi kafasının içinde ve orada vicdanıyla hesaplaştığı zaman kendini haksız buluyor.
Ama emin değil. Ara ara gidiyor geliyor. Yani haksızım desem de ne olacak ki? Bir fayda sağlayacak mı bana? Şimdi insanın bir de faydacılık, psikolojide öyle bir şey var ya, kendime faydası varsa yaparım der çoğu insan. Herkes önce kendi iyiliğini düşünür. Çünkü biz de hayvandan geliyoruz sonuçta. Sizin faydanıza değilse yapmazsınız pek çok şeyi. Şimdi bu da burada faydacılık arıyor. Diyor ki ben buna diyor bir adım atsam, yani kendimi yersem, anlatsam böyle böyle işte benim hatam, gözünden düşürdüm kendimi vesaire, pişmanım. Vicdanımı konuştursam bir faydası olacak mı ki bana? Hep bunu sorgulamış. Ya da ne faydası olacak bunun bana? Bundan ötürü de kısıtlı ama evet, hatalarının farkında. Size diyor ki çok yorgunum. Sevgine ve merhametine ihtiyacım var. Ama senden adım gelirse. <laughs> Ve küçük bir çocuğun yokuş aşağı koşması gibi seni düşünmek biraz heyecan, biraz da düşecekmiş korkusu. Bu insanın korkuları da var işte. Yani size hani açılsa bu düşünceleri konusunda ne dersiniz onu bilemiyor. Aslında böyle liderliği sizin ele almanızı bekliyor. Bir fırsat kolluyor açıkçası. Çünkü bu ilişkiye çok çaba sarf edilmişti. O bana çok emek vermişti. Belki bir gün adım atar diyor. O zaman anlatırım diyor. <laughs> Ay çok alem. Kendi içine, iç dünyasına çok çekilmiş. Yani kendisiyle çok hesaplaşmış, muhakeme etmiş. Hatta kimseyle görüşmemiş olabilir bir süre. Size verdiği sözleri tutamadığının çok farkında ve bununla ilgili ciddi bir şekilde pişmanlık duyuyor. Geriye baktığı zaman obsesif, takıntılı bir şekilde üzüntü yaşıyor, ağlıyor olabilir. Sürekli kafasının içinde geçmişi yeniden kuruyor, yaşatıyor, canlandırıyor ve negatif nostalji yapıyor. Yani geriye dönüp baktığı zaman ah şunu şöyle yapmasaydım da şöyle yapabilirdim. Aman nereden bunu böyle yaptım da böyle oldu diyor. Çok vicdan yapmış sizinle alakalı. Siz ona çünkü çok vicdanlı davranmışsınız ama bu insan sizinle hep oynamış. Yani belki de bu psikolojik durumundan ötürüdür. Bir ileri gitmiş, bir geri gitmiş. Ya da sizin vicdanınızı oynayarak hep sizden adım gelmiş, beklemiş. Şu anda da bekliyor.
Yine aynı oyunu oynuyor olabilir. O yüzden kaybediyor ve o yüzden çok pişman mesela bu. Onu da söyleyeyim. Yani belki de hep kendisi hatalıydı ama bir şekilde bekleyerek size adım attırdı. Oyun oynadı, vicdanınıza oynadı mesela. Ama şimdi sizden de adım gelmiyor ya, çok pişman. <laughs> Şimdi anlamış. Çok pişman, bu insan hastalanmış olabilir bu durumdan ötürü. Yani ne bileyim, böyle bir beddua falan ettiyseniz, ah ettiyseniz ruhsal veya fiziksel olarak yakın zamanda bir hastalık geçirmiş ya da çok ağlıyorsa, üzülüyorsa, ruhsal bir rahatsızlığı varsa bu fiziksel sağlığına da vurmuş olabilir bu insanın. Uzlaşmak istiyor, onu söyleyeyim. Yani bir huzura ersek. Çünkü kendi içinde yani vicdanı rahat değil. En azından barışmayacaksanız bile vicdanen rahat hissetmek istiyor. Çünkü kendi içinde, kafasının içinde çok huzursuz ve gergin bu insanı ben hissedebiliyorum. İkiz alev olabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz çok büyük ihtimalle ve bu sizin sınavınız olabilir. Bu git gel ilişki, sıcak soğuk <laughs> ilişki sizin sınavınız olabilir. Kendinizi geliştirmek için. Burada da zaten diyor ki kendimizi sevmeye başladığımız an hayatı yaşamaya başlamış oluruz. Yani sizin öz sevgiye gelmeniz gerekiyor ki ikiz alevlerin asıl sınavı budur. Kendinizi öncelik yapmanız gerekiyor. O an hayatı yaşamaya başlamış olacaksınız. O an belki bir birleşme gerçekleşecek. Bu arada bu güzel deste için size de Yıldızım YLDZM17 Instagram hesabından alabilirsiniz. Yine özgüven. Bakın yani desteler konuşuyor. Burada da bu insanın kalp çakrasıyla alakalı bir blokaj var. Çalışmak isterseniz. Kendini affedemiyor bu kişi. Ama siz de kendinizi sevmiyorsunuz. Öz sevgiye gelmediğiniz için hep zaten bu insana adım atan taraf olmuşsunuz. Sizin öz sevgiye gelmeniz demek kendinizi yücelmiş hissetmeniz demek. O zaman bu insanın gözünde de yüceleceksiniz ve bu insan adım atması gerektiğinin artık farkına varacak bence en sonunda, en nihayetinde. Ve pişmanlığını dile getirebilecek. Burada şans eseri bir portal gün veriyor. Siz artık bu insanı bıraktığınızda, yani bu insan değişmiyor, Allah bunu bildiği gibi yapsın, ben bunu salıveriyorum, ne hali varsa görsün dediğinizde, koşulsuz kabullenmeye geldiğinizde ve bu insanın değişmeyeceğini anladığınızda bir anlayışa gelmek var. Bu insana sonsuza dek güle güle diyorsunuz ve şans eseri bir yerde karşılaşıyorsunuz.
Bu bir arkadaş çevresi olabilir, sokakta evcil hayvanını gezdiriyor olabilir, o esnada karşılaşabilirsiniz. Bu bir portal günde gerçekleşecek ve bu insanlar aranızda bir kadersel karar alma süreci var. Yani ne biliyor musunuz? Bu insanla ya birleşeceksiniz ya sonsuza kadar ayrılacaksınız. Bu tabii kolektif bir açılım olduğu için her biriniz, hepiniz ikiz alevsiniz ve hepiniz birleşeceksiniz diyemiyorum. Ama bu desteği seçenler bir karar alma zamanına gelecekler kadersel. Ya sonsuza dek elveda diyeceksiniz ya da bu insanı alıp sonsuza dek hayatınıza eş yapacaksınız. Eş olarak seçeceksiniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.